Birer çay içer miyiz? Şekersiz.
Evet Onurcuğum hoş geldin.
Hoş bulduk Onurcuğum.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim ben de. Bugün beş çayında Mehmet Onur Berber'le beraberiz. Yani Monur'la.
Onur.
Şimdi aramızda şöyle bir diyalog var. Benim de adım Onur olduğu için, senin de adın Onur olduğu için insanlar karışmasın diye sana Monur diyorlar. Bu zaten senin yıllardır kullandığın nickname'in aslında.
Evet.
Ama ben sana Onur diyebiliyorum. Neden? Çünkü kendimden <laughs> Onur diye bahsetmem.
Aynen, ben de sana Onur diyebiliyorum bu sebeple.
Değil mi?
Evet.
Onun için fark etmez. Video içinde rastgele söyleyeceğim. Onur da diyebilirim, Monur da diyebilirim. Mahalle izleyenlere anlat bakalım. Monur kimdir?
Monur, Denizli doğumlu. Endüstri mühendisi olmak için İzmir'e gelmiş. Hatta endüstri mühendisliğinin ne olduğunu bilmeden İzmir'e gelmiş. Bir şeyleri öğrenmeye çalışan, peşinde koşturan ve devamlı bunun için uğraşan birisi. Şu an data analist diyeyim. Neden data analist? Çünkü bir şeyleri öğrenmeye çalışıyor hala.
İzmir'de endüstri mühendisliği nerede okudun?
dokuz Eylül'de okudum.
dokuz Eylül'de okudun. Zaten ben kısaca bahsedeyim ondan.
Aynen. Evet.
Bizim tanışmamız da oradan. Ben de dokuz Eylül'de makine mühendisliği okurken aslında tanıştık biz. Fotoğraf topluluğunda tanıştık. Yani senin hobin benim işim olan ve işte sonradan sen kendi yoluna devam ettin.
Aynen.
Yani doğru yerdesin.
<laughs>
<laughs> Ben biraz daha <laughs> başka bir noktadayım.
Bilmiyorum artık. <laughs>
Bana ara ara anlatıyorsun hani işte şunu yapıyoruz, şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz falan diye de bilmeyen insanlar için ben de mesela bölümümü seçerken asla bilmiyordum. Yani makine mühendisi ne işi yapar, ne iş yapar?
Evet.
Evet, kafanda bir figür oluşuyor ama bu figür bizim bölüm özelinde, yani makine mühendisliği özelinde şöyle. Çamaşır makineleri, elektrikli süpürgeler, arabalar <laughs> falan.
Araba, makine.
Daha öteye çok geçemiyor yani.
Aynen.
Hele ki aileden biri yoksa bu işi yapan. Şimdi endüstri mühendisi tam olarak ne iş yapar?
Yani ben ilk başta ben de nasıl girdiğimi söyleyeyim, bilmiyordum açıkçası ben de. Ee, hep işte tıp istiyorum. Tıp olmadı neye gideyim? İşte eczacılık, diş hekimliği falan olmadı. Ne kaldı geriye? Hiçbir şey kalmadı. Yani benim için kalmadı. Açıkçası annemin de yönlendirmesiyle gittim. Güzel bir bölümmüş diye girdik. Hala tam olarak kesin değil tabii ki endüstri mühendisliği ne yapar? Şu an ben bile hani bunu da yapar, şunu da yapar, ne olursa yaparız abi mühendisliğimi.
Gibi bir bölüm oluyor değil mi? Biz zaten sizi pek sevmeyiz. Yani bu temel mühendislikler özel mühendislikleri sevmezler.
Evet, genel olarak aynen öyle. Endüstri mühendisliği olarak tanımlanan bir şeye gidiyor.
<laughs>
<laughs> Ee, ama şöyle bir durum var, şaka bir yana. Gerçekten de endüstrinin hakkını veriyor. Nerede e, arkadaşların çalışıyor desen gerçekten her alanda, insan kaynaklarından, satışından, tek yani I T'sinden her yerde çalışan arkadaşım var. Yani biraz daha gerçekten neyi sağlıyor? Analitik düşünmeyi sağlayan bir bölüm ve herkesin de işte kurumsal hayatta analitik düşünce önemli dediği bir noktada her yere girebilen bir görev diyeyim aslında. Ne aslında şeyi, temeli?
Hı hı. Temeli nereye dayanıyor? Evet gerçekten.
Optimizasyon, yani bize gösterdikleri bir şeyi daha verimli yapma, daha optimum, daha diye bir daha optimum diye bir şey yok ama optimum şekilde bir işi çıkarmaya dayanıyor aslına bakarsan.
Bize gösterilenler de genelde İzmir'de olduğum için, çevrede de üretim sektörü ağırlıklı olduğu için bir üretimi nasıl optimum sürdürürüm konuşuluyor. Ne gibi derslerimiz vardı? En sevdiğim ders aslına bakarsan şöyle söyleyeyim, ilk iki yıl hiç sevmedim. Çünkü mühendislik dersleri vardı genelde ve temel aynen.
Temel, temel, iğrenç temel mühendislik dersleri.
Üç tane matematik aldık. İşte istatistik vardı şeyin içerisinde. Fizik vardı, kimya vardı. Ne yapacağım ben bunları falan diye düşünüyordum. Hatta yine staj kısmında makinecilerin gittiği elektrik ya da işte torna stajları, kaynak stajları aynen.
Kaynak ya-, kaynak yapmayı, E Y kullanmayı işte falan öğrendim.
yüzde seksen yüzde doksan kadın olan bir bölümde öyle bir ortama gittik. Gerçekten de hakkını vererek hepimiz yaptık stajı. Ne alaka diyorduk ama bir sürede part-time çalışma fırsatım oldu. Orada görüyorsun üretim sektörüne girdiğin anda kaynak nedir? Sen bunu işçinin karşısında gösteremezsen bildiğini, işçi seninle dalga geçer ve bu da bizim başımıza mühendis olarak geldi diye bir yıl iki yıl bunu öğrenirken acı çekersin. Gerçekten de faydasını gördüm o part-time çalışırken. Tornayla da orada şey tanıştım ve hala <laughs> torna videoları, işte bıçak videoları, senin izlediğimiz gibi şeyleri hala izliyorum. Sadece hobi olarak o kısımlar var tabii ki üretimle alakalı. Yani genel olarak üretim ağırlıklıydı. Sevdiğim kısımda şöyle geldi. Ben üniversite sınavında psikolojiyle endüstri mühendisliği arasında kaldım.
İki uçurum. Zaten tıpla mühendislik de iki uçurumdu.
İlk, aynen. <laughs> İki uçurum gerçekten. Dediler ki sen çok okumuyorsun, psikolojiyi oku- okumadan bitiremezsin, bir sürü kitap okuman lazım. O yüzden sen mühendisliğe git falan dediler. Geldik işte bir şekilde. İkinci sınıfa kadar dediğim gibi bir keyfini çıkaramadım ortak derslerden. Daha sonra yöneylem araştırması, Operation Research diye işte sistem simülasyonu, üretim sistemleri, modern üretim sistemleri gibi dersler vardı. Kalite yönetimi, daha çok üretime yönelik ama şu an işte yöneylem araştırması dediğin kimse kullanmıyor aslına bakarsan Türkiye'de tam anlamıyla.
Evet, onlar Orhun kitabesi gibi kalmıyor mu üniversite seviyesinde?
E, kalıyor. Evet, yani şu an nerede kullanıyorsun?
<laughs>
Aslına bakarsan işimin bir ucu oraya dokunuyor olabilir bazen ama teorikte kalıyor ve çok dipte kalıyor. Benim bunu kazmam gerekiyor eğer kullanacaksam. Sistem simülasyonu mesela bir alışveriş merkezinde neyi belirleyeceksin? E, kasiyer sayısını belirleyeceksin. Günde istatistiki olarak ne kadar müşterin geliyor bunu biliyorsan eğer, e, atıyorum bir ay gözlem yaptın. Daha sonra bu gözlemin sonucunda günlük benim ortalama seksen tane müşterim geliyor diyorsun.
Hı hı.
Ve saatlere göre bunun dağılımı var. Diyorsun ki benim işte normal dağılıma göre seksen tane müşterim geliyor saatte. Buna göre şu saatlerde işte iki tane kasiyer çalıştırayım. Bu saatlerde bir kasiyer bana yeter. Ona göre kasiyere verdiğim maaşları optimize ediyorum ve daha az parayla daha doğru bir iş yapıyorum. Fazladan bir kasiyere fa- para vermiyorum. Aslına bakarsan biraz da e, işçi karşıtı bir şekilde çıkmış gibi diyeyim. Taylor vardı galiba ilk başta. Bir çalışandan en fazla ne kadar faydalanabilirim? Sürekli çalışsınlar mı çalışmasınlar mı? Sonra işte iş, işçi hakları giriyor. Yine iş analizleri, iş etütleri, zaman etütleri. Bir işçi ne kadar zamanda bir işi çıkartıyor? Bunun ne deniyordu? Cycle time. En uzun ürüne dayalı, aynen.
Döngü süresi diyelim biz ona.
En uzun ürüne göre benim son ürünüm ne kadar zamanda çıkar? Bunlar hesaplanıp işte verimlilik hesaplama. Bunları yapıyorsun. Fabrikanın asla bakarsan karını takip etmeye yönelik bir iş olarak derste gösterildi. E niye o zaman sadece yani bunun gibi dersler aldıysanız insan kaynaklarında da varsınız, I T tarafında da varsınız?
Evet, tam olarak onu diyecektim. Çünkü mesela endüstri mühendisi olup finansla uğraşan da, uğraşan insan da tanıyorum ama insan kaynakları insanı da tanıyorum ben.
Var. Aynen. Evet.
Okuyan insan da <laughs> bu konuyla alakasız oldu. Niye varsınız oralarda?
Niye varsınız? Dediğim gibi biraz da işte işletmenin mühendis kafası gibi bir durum var. Genelde de yani kurumsal hayata entegre olabilen, biraz daha analitik düşünmeye geliyorum yine. Nedir? Her yönüyle düşünebilen, bir işi her yönüyle düşünebilen insan ve yeni bir şey öğrenirken çok da zorlanmayan, yani matematiği de biliyor. Onun dışında işte insanlarla ilişki de kurabiliyor.
Hı hı.
Öyle bir insan gerekiyor. İnsan kaynaklarında neden bunu kullanıyorum? İnsanlarla iletişimim kuvvetli dediğim gibi, hem de belki teknik tarafta birilerini işe alacağım zaman o insanlarla daha anlaşılır bir şekilde konuşabiliyorum. Ya da finans tarafında bu grafikleri takip edebilen, matematiksel, finansal işlemleri yapabilen birileri gerekiyor ve her yere giriyor yani ben bu işi yaparım dediği yerde tercih edilebilir oluyor. Biraz da tabii ki kendini satmaya bağlı. Ben hani iş hayatımda farklı şeyler de gördüm. Endüstri mühendisi olmasa da farklı bölümden bir insan eğer ilgisi varsa yine bu saydığımız bölümlere girebiliyor. Endüstri mühendisliği biraz daha fazla tercih ediliyor olabilir. Çünkü bu Türkiye yapısında gerçekten ilanda endüstri mühendisliği ve benzeri bölümlerde ya da işte mühendislik bölümleriyle de birlikte ilana koyulabiliyor. Onun dışında diğer bölümlerle de ilana koyulabiliyor ama eğer bir fabrika işte makine fabrikası ya da elektrik elektronik fabrikası değilse diğer bölümlerle çok bu isimler yan yana geçmiyor. Genellikle mühendislikle alakalı şeylerde geçiyor. Böyle bir durum var.
Şimdi bunca bölümün, yani daha doğrusu bunca çalışma alanının arasında, yani gerçekten endüstrinin her noktasında görevi olan bir bölümden bahsediyoruz.
Evet.
Şu an üniversite seviyesinde. Okudun, bunları hallettin, bir şekilde dersleri geçtin, başardın ve mühendissin. Şu an hani endüstri mühendisi ne iş yapar diye sormayacağım artık. Sen ne işle uğraşıyorsun? Bana biraz da bundan bahseder misin?
Ondan bahsederken okuduğun işin ne kadarını yapıyorsun onu da söyleyeyim.
Ha evet, onu da eklersen güzel olur tabii.
Ee, kaç ders almışızdır toplamda? Her dönem sekiz ders.
kırk elli.
Yani kırk elli ders almışızdır. İki tane dersimiz vardı. Ee, bilgi sistemleri analizi ve bilgi sistemleri tasarımı olarak. Bu iki derse bağlı olarak bir iş yapıyorum ve bu dersleri de öyle hani çok üzerine düştüğümüz dersler değildi. Ama şu an onun işini yapıyorum aslına bakarsan. Ben ne iş yapıyorum? Mezun olmadan işte bir buçuk yıl önce gittik hocamıza. Dedik ki biz bitirme projesi yapmak istiyoruz. O bizim aklımıza Big Data gibi bir şey soktu. O zaman da iki bin on altı daha Türkiye, yani dünyada var ama Türkiye'de de yeni yeni diyeyim, yani öğrenci olarak da yeni yeni diyeyim. E, neymiş ya Big Data gibi araştırırken işte belli programlar var. E, bu işte Python olsun, R programlama olsun, buraya algoritma koyuyorsun ya da kendin yazmasan da bunu yürütebildiğin paket programlar var. E, bir algoritmaya veriyi veriyorsun ve o senin yerine öğrenip bir sonuç çıkarabiliyor. Böyle
Peki bu işi neden sen yapıyorsun ki? Bu işi bir yazılımcı da yapabilir. Ve mühendis olmasına bile gerek yok aslında.
evet, yapabilir. Aynen öyle. Mühendis olmasına gerek yok. İstatistikçiler de çok fazla yapıyor bunu.
Ha evet, istatistikçiler, ben unutuyorum o kısmı hep.
Ee, çünkü yani aslına bakarsan temelinde istatistik var işin. Biraz da kodlama var, biraz da matematik var, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Hatta
Peki neden sana geliyor bu iş? Yani sen bunun konunun neresindesin?
neden bana geliyor? Aslına bakarsan nereden çıktı benim hiç aklımda olmayan bir şeydi. Ee, hocamız bu alanda bir çalışma yapmak istediği ve bu tarafa da yönelmek istediği için aslında yurt dışında, özellikle Amerika'da endüstri mühendisliği bu tarafa gidiyor. Çünkü e, veriyi anlamlandırıp ondan sonuca da gidebilen insanlar lazım. Teknik taraf tamam, bilgisayar mühendisi veya istatistikçi bunu yapıyor. Dediğim gibi insanla iletişim kısmında veya bunu pazarlama veya sunma kısmında endüstri mühendisliği giriyor bu sefer. İletişimi daha yüksek olduğu için. Bilgisayar mühendisi yapamaz mı? Yapar. Ama kod, sadece coder olan bir insan de ben bu sonucu buldum, gideyim bir de bunu sunayım ne tabii ki çok fazla uğraşmayabilir. Uğraşabilir.
Bu bilgi bilgi konusunda şöyle bir akış hatırlıyorum ben. Data var, info'ya dönüşüyor, information'a, bilgiye dönüşüyor.
Ha, bilgiye dönüşüyor.
Sonra knowledge'a dönüşüyor.
Knowledge oluyor. Aynen. Sonra wisdom oluyor.
Bu sonra wisdom oluyor.
Aynen.
Ha, bak wisdom bende yoktu mesela.
Aynen. Bil- bilgeliğe ulaşıyorsun en son.
<laughs>
Ee,
Yani burada sadece istatistikçi biri veya sadece coder biri datayı info'ya çevirebilir. Ama info'dan sonrasında knowledge'a ve wisdom'a geçmek kısmında biraz daha farklı perspektiflere ihtiyaç var. Onun için endüstri mühendisleri bu konuda varlar.
aynen. Biraz daha işte evet.
Sadece istatistikçiler ya da bilgisayar mühendisleri değil.
Aynen. Biraz daha o konuda ön plana çıktığı için hani bunu istatistikçiler veya bilgisayar mühendisleri yapamaz diye söylemiyorum. İletişim kısmında veya işte sonuç çıkarma kısmında daha başarılı olduğu düşünüldüğü için muhtemelen endüstri mühendisleri burada da giriş yapıyor ama dediğim gibi çok da fazla endüstri mühendisi çevremde bu işi yapan yok. Bu işi yapan işte matematik mühendisi bir arkadaşım var ya da diğer genelde duyduğum istatistikçiler var. Yine bilgisayar mühendisleri, yazılım mühendisleri de var. Yani bu algoritma anlayabilen, istatistik temeli olan, biraz da ilgi alanı bu tarafa kayan insanlar bu işi yapabiliyor. Ekonometri tarafında, yani İ B F altındaki ekonometriden de bu işi yapanlar var. Biraz da ilgi alanına gidiyor. Artık günümüz dünyasında hani şu bölümden çıktım kesin bu işi yaparım gibi bir şey de yok. Artık endüstri mühendisliğini de geçti. Yurt dışında duyduğum kadarıyla özellikle işte Udemy gibi, Coursera gibi şeyler var. Reklam verebiliyor muyum? Reklam oluyor
<laughs> <laughs> Keşke verebiliyor olsak. Sen şimdi onları telaffuz et, biz sonra paralarını isteriz.
Evet. Oralardan işte A'dan Z'ye Machine Learning, e, A'dan Z'ye Python'la e, veri bilimi gibi işler var. Oradan takip edip gerçekten örneklerini de yapıp veri bilimcisi olabiliyorsun. Aslında kendine diyebilirsin bunu. Tabii ki her şeyde olduğu gibi özellikle yazılımda da böyle. Sadece oradan bu örnekleri takip etmek yetmiyor. Bir şekilde bununla ilgili çalışma yapman lazım. Data en önemli şey, zaten günümüzde de bunu söylüyorlar. En önemli şey data diye. Gerçekten bedavaya data bulabileceğin sistemler var. Ama sürekli bunlarla uğraşmak için hem datanın içeriğini bilmen lazım. Yani yaptığın işteki data bana neyi söylüyor senin de bilmen lazım. Makine sana bir sonuç çıkarttığında bakıp kalmaman lazım. Böyle bir şey çıkardı ama bunun anlamı ne? Örnek vereyim. <laughs> Netflix ya da Spotify'dan gideceğim genellikle. Spotify üzerinde sana bir sonuç çıkarttı.
Hı hı.
Müşteriler işte rock müzik, şu müşterim rock müzik sever. Daha sonra ben rock müziğin ne olduğunu bilmiyorsam, çok mümkün değil ama datayı bilmekten bahsediyorum.
Tamam.
Rock, rock müzikçiler kimlerdir bunları bilmedikten sonra benim için anlam ifade eden bir şey değil. Yani burada makine öğrenmesi bir sonuç çıkartıyor ama ben de o sonucu anlamlandırıp ona göre bir çalışma yapmam lazım. İşin içeriğine de hakim olmam lazım açıkçası. Hani temel olarak böyle söyledim. Ya da işte yönetmenleri bilmeden Netflix'teki bir film önerisinde bir şey anlam çıkaramam. İşte mesela Tarantino mu? Böyle kanlı şeyleri çeken, genelde her yere kan fışkıran.
Tarantino ayak fetişisti ve evet kanlı filmlerin adamı.
Yani işte mesela şeyi anlayamam. Ayaklı bir e, filmi Netflix makine öğrenmesi şeyim, algoritmam bunu önerdi. Niye önerdi? Niye Tarantino ayak mı seviyor? Bunu, bu bilgi yoksa bende hiçbir işe yaramaz açıkçası.
Anladım demek istediğini.
Böyle bir durum var yani bu noktada.
Umarım, umarım bu tarif ettiklerini izleyenler de anlayabilmiştir. Şimdi biraz karışık tabii ki bu konular. Yani şeyden dolayı karışık. Çok yabancıyız çünkü. İçi, işin içinde değilsen bilmiyorsun.
Evet.
E işte senin de bu hikayede aslında beş yıllık bir geçmişin var.
Evet.
Bu bütün hikayenin toplamının belki en fazla on yıllık bir geçmişi var. Datanın işlenmesinin bu kadar popüler olması, bu kadar bize inmiş olmasının on yıllık, belki birkaç sene daha fazlalık geçmişi var.
Yani evet. Hı hı. Şeyin geçmişinde aslına bakarsan işte bin dokuz yüz ellilerden yetmişlerden bahsediyorlar bilgisayarla alakalı. Ama şu an popüler olmasının sebebi işte bilgisayarların daha fazla veri işleyebiliyor olması ve daha fazla veri üretiliyor olması şu an günümüzde.
Hı hı. Evet.
O yüzden popülerleşiyor. Bir de işte pandemiyle birlikte gerçekten hani müşteriye dokunma oranı düştü. Ne var elimde o zaman, müşteriye ben direkt temas edemiyorsam müşterinin verisi var. E ben bunu işleyeyim o zaman, buradan bir anlam çıkartayım. Çünkü bununla alakalı algoritmalar ve çalışmalar yapılıyor. Biraz da pandemiyle birlikte de hızlandı. Şu an bu konular çok popüler yani açıkçası.
Ve popüler olmaya da devam edecek.
Evet.
Onurcuğum, endüstri mühendisliği ve yaptığın işle ilgili bu kıymetli bilgilerin için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İzleyen arkadaşlara ne diyoruz?
Ee, kanalı takip etmeyi ve abone yok zaten ikisi aynı oluyor, abone olmak. Yani <laughs> videoyu beğenmeyi ve kanalı takip etmeyi unutmayın.
Ve soruları varsa yorumlarda buluşalım.
Yorumlarda yazsınlar aynen.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Siyah çay, rezene, kış çayı, yeşil çay, buzlu çay, papatya çayı, limonlu çay, ada çayı, beyaz çay, sütlü çay, kış çayı, nane çayı, yeşil çay, siyah çay, biberiye çayı, rezene, ada çayı, zencefilli çay, siyah çay, beyaz çay, kış çayı, yeşil çay, buzlu çay, papatya çayı, limonlu çay, ada çayı, beyaz çay, sütlü çay.